Arkadaşlar bu videomuzda Godzilla videosu em, em, şunu çekmiştik. Şimdi de onu söz verdiğim gibi çekiyorum tekrardan. En son biz burada kalmıştık. Hadi bakalım devam. Devam edelim arkadaşlar. Bu Godzilla gelmiş hatırlıyorsanız. Hadi bakalım iş başına. Birazcık kötü olacak. Yeni gelen Godzilla çok güçlü şu anda. Yardımı çok güçlü olacak. Aha, öldürecek galiba. O. O, o da geberdi. Bay bay. Çok sinirlendi. Şeytan gibi. Hadi bakayım. Uy. Bugün mutluyum, o yüzden kafama göre çekeceğim. Kaç saniye oldu hiç umurumda değil. Vay! Zikzaklı mı? Oo, zikzaklı vurdu. O nasıl yaptı onu? Aa, şimdi diğer ikisi iki iki savaş yapacaklar. Diğerleri bire bir, bunlar iki iki. Godzilla zaten tek başına olsa yener ki bunu. O zaten moralini açsa yener. Aha, ısırıyor bu. Aa, ne yapıyor? Hayırdır kardeş? Hayırdır? Yere lavınla tozları at. Vaka vaka e e. Oo. Hadi bakayım. Aa! Uy. Onun böyle özellikleri mi vardı?
Aynı hisseye yatırım yapıp neden daha az kazanasın?
Aa, reklam geldi. Boş ver ya, boş ver böyle.
Midas'ta Borsa İstanbul hisselerine yatırım yaparken komisyon ödemezsin.
Öyle şeylerle be. Şöyle yapayım. İyi böyle. Oo, aa! Lan!
Git. Sinirlendi. Aa! Godzilla'ya yapmadıkları kaldı. Onun zimmet düşmesini istiyor Godzilla. Ya diğerleri neden yardım etmiyor diğerine? Ne oluyor aga? Ne oluyor? Aklı başında değil ha bunun. Godzilla adam et bunu bitsin. Ha böyle böyle yapacaksın işte. Hadi bakayım. Şimdi de uzayda mı fight? Aa, patlattı. Ha, şimdi de uzayda fight çıkıyor. Hadi bakalım. Onu takip ediyor bu da. Diğerlerine düşmesi lazım değil miydi? Allah Allah. Aha, enerjisi düştü. Aa, enerji topluyor kendisi. Ben de bunun ultisini basınca neden o yine şeyleri çıkıyor diyor. O yüzdenmiş. O güç basıyor o yüzden. Godzilla'nın parçası burada. Çok yazık ya. Bu şarkı çok üzücü ha. Godzilla'nın hallerine bak, çok kötü. Godzilla bir de sinirli şu anda. Birisi karışsa çok sinirlenme bağırışını yapıyor şu an. Aa, geldi yine. Bunu artık ben fok balığı demek istiyorum. Bunun ismi artık fok balığı olsun. Aa, bu ne ya? He, ben bunu biliyorum ya. Arkadaşlar o Godzilla oyunundaki o, o benim eski karakterimde güçlüydü. O Godzilla'yı artık o eğer dünyaya giderse çok kötü olur ya. Aha, alarm çalıyor. Abi Godzilla geliyor. Yine o, o. Aha yine geldi. Hiç yerinde durmuyor. Hadi go go. Kaçın kaçın. Ser, o kılıcın içinden serbest bırakmaları lazım şu an. Kurtulacaklar yoksa. Aa, bastı. Bakın şimdi onu ateş edecek. Bastı. Bastı bile.
Pes etti. Öldü adam. Kendi, kendisinden bile büyük he kılıç. Nasıl bir kılıçsa. Ne oluyor aga? Nükleer bomba sesi geliyor. Enerji. Aha! Çok fena sinirlendi. Ulti açtı arkadaşlar. Aynı birinci bölümdeki e, Godzilla, hani birinci bölümdeki Godzilla var ya, o da şey olmuştu. Aa! Top yerinde dur. Aa, kalp şeklinde. Aa! Aynı ilk bölümdeki Godzilla filmindeki gibi aynı, aynı turuncu renk. Ay, dur. Ya bu da hiç akıllı. Ya biz burada video çekiyoruz. Bunun burada ne işi var? Her saniye video. Hadi bakalım. Aa! Artık can bile dolduramıyorum. Ha, doldur. Artık anladı top. Sinirlendi diyor. Aa, ulti var. İkisi de şu anda çok sinirli. Aa! Ne yapıyorsun? Mega patlama oldu. Hop hop hop. Aa, bir altı gibi. Aa, üç, iki eliyle nasıl yaptı o? Aa, patlama çıktı. Yeah. Aha. Kılıcın içinden çim çıktı. Aha, geldi. Hiç sevmediğim karakter geliyor. Bakın şimdi o geldi. Kesin. Bunlara karışacak. Onlar güçlerinden kendileri bayılmış. Aha! Aha! Testere elleri ben. Aha, doğru. Bağırdı yine. Komado. Bu yüzde sıfır. Bu yüzde elli. Saldır. Godzilla'ya bu saldırı açıyor. Godzilla'ya saldırı açıyor. Aa, bir mermiyle tabi öldürdü aga.
Hadi bakayım. Aa, dünyayı tarıyor. Yüzde yüz. Şimdi aa, kafayı oraya ver. Şimdi endişe birisi geliyor. Kaçmanız lazım. Çok güçlü o. Geliyor, bakın geliyor. Şimdi biz siz bununla nasıl baş edeceksiniz? Ya şu ben o bu şeyin şeyin öleceğini ben de aa Godzilla vuramıyor bile. Ateş ateş bile edemiyor ya. Aynı şey gibi. Ah be. Yap. Ya vuruyor, kendi canı acıyor. Onun gibi. Goril Faruk gibi. O yere düşse deprem yapmaz mı dünya? O çok büyük oldu. Ama Godzilla daha. Yeter kardeşim be. Silahını kullanıp kullanıp duruyor. Godzilla'yı bir bir şey yapsın. E şimdi ne oluyor? Aa, bu Motra'nın kabuğu değil mi? Motra mı geliyor? Motra mı? Motra çok güçlü olur. Motra. Motra'nın çıktığı yuvası burası. Motra bu, bu filmde de mi olacak? Ne dediğiniz belli değil aga ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Fok balıkları. Motra mı çıkıyor? Motra çıksın hadi. Aa çıkıyor. Yuvasından çıkıyor Motra. Aa Motra. Bebek haliyle çıktı. Aa kendisini kabuğunu say. Ne yaptıklarını bilmiyor ama o birazdan kelebeğe dönüştü. Haberleri bile yok. Ya bir dur aga. Biz burada bir şey izliyoruz. Aa! Godzilla'ya zarar veriyor he. En sevmediğim şey. Godzilla'mız zarar görmesi. Hatta bende Godzilla'nın oyuncağı bile var. Size bir videoda gösteririm.
Arkadaşlar size e, konfeti sözü vermiştim ama sizle bir anlaşma yapalım. Eğer otuz beş e, eğer otuz beş abonem olursa, tamam mı? Yani ben gidip gidip sizi konfeti patlatacağım canlı videoda. Gerçekten yalan söylemiyorum. otuz beş he, anlaştık. Ben otuz beş diyorum he. Aa, bağırma milletin içinde. Kulağa pat. Oha, Godzilla'nın şeylerini patlattı. O düşündüğüm şey olmasın. Ya tam da düşündüğüm şey oldu. Kim attı onu? Ya King Kong biz yerinde sabit dur ya. Bakalım buradan ne varmış. Ne çok konuşuyorsunuz bize de. Aha, bu çok güçlü bir şey. İlk önce bomba atıp geliyor. İçinde özel bir çekirdek var bunun. Ve onun şey, o ateş edebilecek bir güçlü şey. Onun tam iki dakikası olacak. İki dakika içerisinde yani, yani artık onun enerjisi düşecek. Ve artık gidiyor. Tamam, hadi bakalım. Gitsin. Aa, şimdi Mothra için konuşuyorlar. Mothra. Aa, Mothra geldi. Dediğim gibi. Mothra. Mothra'nın doğduğu ışınlar fena. Mothra'nın e, Mothra Godzilla'nın en sevdiği arkadaşı. Godzilla Mothra'yı çok seviyor. Bay bay. Dedi. Çok kötü. Aha, Mothra ile beraber hiç bakmadı ha. Ona baktı diye hiç bak. Odaklanmış işte. Dikkatli olun bak. Godzilla gibi olmayın siz. Ama Godzilla'ya ne yaptın aga ya? Öldü mü? Aa. Kötü iş oldu. Ne oluyor?
Aha çok kötü şey oldu. Hayır. Hayır, o düşündüğüm şeyi yapma. Hayır, testeresine git. Hayır. Godzilla sen ölmemiş miydin? Ne alaka? Hayır. Hayır. Oo, oo. Çok kötü. Arkadaşlar korkuyorsanız gidebilirsiniz yani. Şurası çok korkunç. Kafası çıktı. Ay çok kötü. Godzilla sinirlendi bir an. Godzilla. Oo! Godzilla kendi şey, Godzilla'nın şeyleri yok ama Godzilla yine de Godzilla çok fena sinirli. Ama turuncu halinde. Godzilla sinirini göstermeye çalışıyor. Aa, o da maviden kırmızı yaptı. Haydi kardeş, haydi. Çok kötü bir olay zaman. Bir de ona giriyor. Şunun hallerine. Oo. Hayır, Godzilla değer söyleyecek. Aha, o Motra'nın sesi mi? Dur. Motra geliyor. Evet. Motra gel. Motra yerine gel. Diğeri, o yerinin diğeri çok güzel yapılmış ha. Ama Mega Godzilla daha güzel ya. Turuncu yap. Ama görünüşleri iyiymiş bunun. Aynı Brawl Stars'taki Me Mega Man'in kostümü. Bir dakikanın şimdi başladı. Savaş yapıyorlar. Mothra da saldırıya geçti. Mothra onun özel bir şeyi. Hem uçabiliyor hem de ışık saçıyor. Hem de şey atabiliyor. Ağ atıyor. Nereye gitse takip ediyor. Bunun böyle olmaması. Aa! Aa, ulti atıyor. O enerji kabuğundan şey at. İçi de bozuldu. Şu anda ölme durumunda. Aha mod dediğim gibi Mothra şeyini al.
Godzilla'nın hala şeyi patlamış kırmızı. Aa, şimdi süresi bitti. Ne oluyor? Aa, şimdi hareket edemez. Ne oldu? Ya hayvan ya. Aynen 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 aynen. Ya neden şimdi Yam Lamine'ye geldi? Arda daha iyi, Kenan daha iyi. Niye? Ne oluyor? O nereden çıktı? Aha, işini bitirecek. Oo, kelle gitti. Artık kendisi de öldü. Güç kaynağı bitti. Hareket edemez halde şu anda. Aha, ne oluyor? Yuh ama ya, kafası bile eksik. Yani bir sen eksiktin ya. Hava atmaya çalışıyor. Hava atmaya çalışıyor. Tıttırı, bir de ellerini kafaya kaldırıyor. Hep biz şimdi siz geldiniz değil mi? Az önce niye gelmemiştiniz? Zikzak yapıyor. Aa, taş ne? Aa, çok kötü şeyler. Sünger Bob. Aa, dünyaya geri dönmeye çalışıyor. Onlar da uyuyor. Godzilla'ya yardım ediyor. Aa, Godzilla'nın şeyleri düzelmiş. Ya bu da hem bazı Godzilla'nın şeyini aldı, hem de diğer o az önce saldırdıkları o robotun şeylerini almış. Şuna bak. Aa, geldi. Godzilla'nın abisi geldi. Onun abisi. Ama Godzilla şu anda ona hiç güvenmiyor. Çünkü küçüklüğünden beri onu görmemiş. O yüzden öyle bak. O. Animasyon geliyor. Animasyon geliyor. O gülme şekli yaptı Godzilla'da.
Aa, geliyor yine. Etraf mor, mor, pen, mora böyle. Bak etrafa bakıyor. Karşımıza şey geldi. Şuna bak. <laughs> Nasıl? Kaç yerinde dur. O seni buldu. Hayırdır kardeş? Godzilla da içinden. Aa, aynı eski eğer onun filmini izlediyseniz şeyler var. Hepsini bu halde. Yere yapıştırdım. Ben nasıl bunları çağırabilirim? Onların bağırışıyla hemen savaşıyor. Sonra Godzilla'nın aynı şeyini de şimdi aynı hareketi yap. Bacağına vurdu diye birisi bağırdı. Bağırdı. Güç fazla. Ay ben böyle bir şey. iPhone on yedi ne alaka zaten eski. Godzilla'yı koydu. Ben bile sıkıldım şu anda. Hadi bakayım. Aa! Ne bağırıyorsun be? Aa! Noktaya vurdu, ikisi de yere yapıştı. Sonra Godzilla'nın hayal ettiği gibi aynı şey oluyor. Bir, bir olmuş. Diğerleri bayıldı. Hala şey basıyor ya. Utanmıyor.
Ne oluyor? Bunu korumak için bütün gücünü harcıyor. Can da basamıyor. Eğer basmaya çalışırsa ölecek. Öyle bir durumu var. Aha, hepsi birlikte ateş ediyor. Aha, kuru kafa çıktı. Öldü mü? Öldü mü? Herkesin burnunu kesti şimdi. Yok anasının gözü. Ne? Godzilla'yı götürme bari. Hayır, King Kong onu bırak. Olamaz. Hayır. Olamaz. Godzilla sen uykudayım ben. Güneşe mi geliyor? Alaycı başı. Godzilla'yı bıraktı. Godzilla! Yardım et! Godzilla uyan! Uyan! Ölecek, abin ölecek. Godzilla uyan, abin ölecek. Çabuk! Ateş et, git onlara doğru. Bunu kafaya bak nasıl gidiyor. Ölüyor, abin ölüyor. Orada abin ölüyor. Aa, Godzilla. Godzilla yumruk atabiliyor muydu? Aha, öldü. Öldü mü? Öyle artık. Demiş gibi bağırıyor. Güneş, güneş yok et. Yok et onu. Ee, diğerleri bekliyor. Herkes bekliyor şu anda.
O bir yanda abi. İkisi de büyük zarar gördü bugün. Son anlarına geldik galiba. Evet, son anlar. Herkesin ölüşüne bakıyorlar. Yazık. Ay, Mothra Godzilla'yı seviyorsun ama gidiyorsun ya. King Kong onu daha çok seviyormuş. King Kong da modunu kesmişken geliyor. Ah be. Üzü, üzücü şarkı geldi ha. Godzilla öldü mü yoksa? Oha, şuna kalp atışına bakıyor. İyi diyor. Ne oluyor? Ana. Hay ben böyle. Bay bay dedi. Artık görüşürüz dediler. Artık gidiyorlar. Bu kadar. Şu anda bitti arkadaşlar ama uzak e, üzücü şarkılar var. Eğer kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlara kalp atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.